Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle bütün fındıklı çikolata tarifi paylaşacağım. Çayın kahvenin yanına sevdiklerinize, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz hem yapımı kolay hem de bir o kadar da eğlenceli güzel bir tarifle sizlerle birlikte olacağım. Bu güzel tarifim için çikolata, bitter çikolata ve sütlü çikolata ikisini de kullanacağım. Dilerseniz siz sadece bitter veya sade sütlü de tercih edebilirsiniz. iki yüz gram kuvertür bitter çikolatam var ve altmış gram da sütlü çikolata ilave ederek karışık kullanacağım. Ve evde kendim hazırlamış olduğum, kırarak kavurup hazırlamış olduğum bütün fındıklarım var. Bunları kullanacağım. Ve tarifim için silikon kalıp kullanacağım arkadaşlar. Sizler farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak tarifim için çikolatalarımı şöyle büyükçe bir kaseme kıracağım. Benmari usulü eriteceğiz arkadaşlar. Şöyle küçük küçük parçalar halinde çikolatalarımı kıracağım. Şöyle parçalayarak kaseme alacağım. Evet arkadaşlar, çikolatalarımın hepsini gördüğünüz gibi kaseme kırdım. Şimdi kaynatmış olduğum demliğin üzerinde, sıcak suyun üzerinde kesinlikle kasemizin altı suya değmeyecek şekilde benmari usulü çikolatalarımı eriteceğim. Evet, çikolatamızı benmari usulü erittim. Şu şekilde demliğimize su koyarak kaynattım ve kaynayan suyun üzerine kasemizi oturtturduk ve çikolatalarımızı kırmıştık. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde erittik. Şimdi eriyen çikolatamı demliğimin üzerinden alıyorum. Hafif şöyle sıcağı biraz geçsin. Çünkü şöyle çırpma kabımıza poşet koydum. Normal poşet. Dilerseniz sıkma torbası da kullanabilirsiniz. Şimdi eritmiş olduğum çikolatamı poşetimin içine aktaracağım. Evet, çikolatamı poşetimize boşalttık. Makasla şöyle arkadaşlar çok hafif bir şekilde kesiyoruz. Evet, şöyle bir miktar kalıplarımıza çikolatamızdan sıkıyorum. Bu işlemi biraz hızlı yaparsak çok daha iyi olur. Çikolata çabuk donan bir madde biliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bütün fındıklarımızdan hemen birer tane, birer tane, ikişer tane ne kadar isterseniz büyük olan kalıplara, büyük şekillere ikişer tane koyup diğerlerine birer tane bütün fındık koyuyorum.
Bu şekilde ilk önce çikolata koymamın sebebi fındıklar alttan çıkmaması için. Şu kalıbımız biraz dar olduğu için buraya küçük fındıklardan koyabilirsiniz. Evet, şimdi geri kalan çikolatamızı yine kalıplarımıza dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bütün çikolatamızı kalıplara yerleştirdim. Şimdi şu üzerlerini düzeltmek için çay tabağıma çok hafif yağ aldım ve çay kaşığımın arkasını şöyle yağlayarak şu şekilde çikolatalarımı düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi sadece dokunmak bile yeterli oluyor zaten. Düzeliyor. Evet, bu şekilde bütün çikolatalarımın hepsini düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, bütün çikolatalarımızı kalıbımıza aldık ve bu şekilde üzerinde düzle, düzledim. Şimdi oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağım. En az bir yarım saat kadar. Vaktiniz varsa birkaç saatte dinlendirebilirsiniz. Çikolatalarımız tamamen donduktan sonra kalıptan çıkartarak servis yapacağız. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız buzdolabında bir buçuk saat kadar bekledi. Benim vaktim vardı. Bir buçuk saat kadar beklettim. Normalde yarım saatte yeterli olur. Şimdi dondular artık. Bunları şimdi kalıptan çıkartacağız. Şöyle kalıplardan alıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çıkıyorlar. Evet. Evet, silikon kalıp olduğu için rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Evet, bu da çam ağacı şeklimiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kalıplarımız bozulmadan güzel bir şekilde çıkıyorlar. Evet, bu da kardan adam şeklimiz. Evet arkadaşlar, çikolatalarımın hepsini kalıptan çıkardım. Görebiliyorsunuz, kalıplar gayet güzel bir şekilde çıktı. Herhangi bir bozulma yok. Gerçekten görsel olarak da muhteşem oldu. Evet, ikramlıklarımız artık servise hazır. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izleyen, kanalıma abone olan ve güzel yorumlarını benimle paylaşan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.